Merhaba arkadaşlar. Kanalımızı yeni açtık. Hayırlı olsun hepimize. İki tane kuluçka makinem var. Biri Cimuka 90, biri de Elif Kuluçka'nın 126'lı olan modeli. Şu anda ikisinde de ortalama 120 tane, 110 tane falan yumurta var. Makinelerimi göstermek istiyorum şu anda. Bu Cimuka 90'lık olan modeli. Sıcaklığı, nemi gayet iyi. Ve zaten Cimuka bulunuyor, nem nozüllü. Üstünde battaniye var çünkü soğuk odada yapıyorum. Onun için üstünde battaniye var çünkü 18 derecenin altında bu panel makineler kendilerini ısıtamıyor, verim verilemiyor. Onun için battaniye ile etrafını çevirmeniz gerekiyor. Cimuka yaklaşık 6 aydır kullandığım makine. Elif Kuluçka'yı bir ay oldu alalı. Denemeler yapıyoruz. Daha ilk çıkımı alacağız. Bu hafta Elif Kuluçka'yı sadece gelişim makinesi olarak kullanacağım. Çimuka'yı 90'lık bunu çıkım makinesi olarak kullanacağım. Cimuka kadar olmasa da Elif Kuluçka da şu ana kadar gelişim sağladı. İçindeki yumurtaların hepsinin döl kontrolü yapıldı. Yumurta yükleme, çıkım videolarıyla videolarımız devam edecek.